Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün çocukların bayılarak yediği, özellikle doğum günü ve etkinliklerinizde hazırlayabileceğiniz hem kremasıyla hem kekiyle çok lezzetli bir cupcake tarifim var. Öncelikle üst kremasını hazırlamakla başlıyorum. Tencerenin içerisine bir buçuk su bardağı süt aldım. Üzerine bir paket çikolata sosu ekledikten sonra kaynamaya başlayana kadar sürekli karıştırarak pişirdim ve ocaktan aldım. Ocaktan alır almaz henüz sıcakken içerisine çikolata ekliyorum ve tamamen eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Sosum sıcak olduğu için çikolata zaten içinde çok çabuk eriyor. Kabuk tutmaması için ara ara karıştırarak soğumaya bırakıyorum. Çikolata sosu soğurken keki hazırlayacağım. Bunun için kasenin içerisine üç tane yumurta aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekledikten sonra açık sarı bir renk alıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Bir miktar çırptıktan sonra şimdi unu ekleyeceğim. Güzel bir kek yapmanın en önemli püf noktası yumurta ve şekeri çok güzel çırpmak ve unu mutlaka eleyerek eklemek. Eleğin içerisine iki su bardağı un, bir kahve fincanı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekledikten sonra eleyerek karışıma ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra elektrikli mikser kullanmıyorum. Bir el çırpıcısıyla hiçbir türlü kalmayana kadar güzelce çırptım. Muffin kalıbının içerisine muffin kağıtlarını yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum kek karışımının içerisine dökeceğim. Çok az doldurmayın, çok fazla da doldurmayın. Eğer fazla doldurursanız taşma yapar. Az doldurursanız istediğiniz gibi kabarmaz. Yarıyı biraz geçecek şekilde doldurmanız en ideali. O zaman hem çok güzel kabarıyor hem de taşma olmuyor. Kalıpların içerisine doldurdum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında otuz otuz beş dakika kadar pişirdim. Muffinler pişti. Fırından çıkardım ve soğumaya bıraktım. Kekler soğurken kremasını hazırlamaya devam ediyorum. Soğutmuş olduğum çikolata sosunun içerisine iki poşet krem şanti ekledim. Bir dolu yemek kaşığı da kakao ekledim ama kakaoyu çekmeyi unutmuşum. Ama altta açıklamalarda malzeme listesine ekleyeceğim. Mutlaka kakaoyu ekleyin. Kakao ve şantiye ekledikten sonra mikserle güzelce çırpıyorum. Çırptıkça çok güzel bir kıvam alıyor. Kıvamını bu şekilde olması gerekiyor. Hazırlamış olduğum kremayı krema torbasının içerisine alarak cupcake'lerin üzerine sıkacağım. Bu arada tarifime denk gelip videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Her türlü desteğiniz benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Soğumuş olan cupcake'lerin üzerine soğuk kremadan güzelce sıkıyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde sıktım. Daha sonra üzerine pasta süsü ekleyerek süsleyeceğim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sade hali de çok güzel. Ayrıca bu üstündeki krema çok güzel. Bunu pastalarınıza dolgu veyahut da dışına sıvama olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz kekini sade de hazırlayabilirsiniz. Hem kekin dokusu hem üzerindeki kremanın lezzeti gerçekten çok güzel bir cupcake tarifi. Her türlü etkinliğinizde çocuklarınızla gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Kremasını üzerine sıktım. Son olarak pasta süsüyle de süsledim ve artık cupcake'ler servisi hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü de oldukça güzel.
Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir tanesini keserek size kekin dokusunu da göstermek istiyorum. Puf puf yumuşacık şahane bir kek oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.